İsviçre'nin sesi, artı kırk bir haberde sizi İsviçre'nin doğusuna götüreceğiz. İsviçre'nin gizli cevheri Sankt Gallen'i keşfedin. İsviçre'nin kuzeydoğusunda yer alan Sankt Gallen, çoğu zaman gözden kaçan bir şehir. Ama sakın aldanmayın. Bu büyüleyici şehir, tarih, kültür ve doğal güzelliklerle dolu. UNESCO listesindeki manastır bölgesiyle ünlü Sankt Gallen, eski dünya cazibesi ve modern İsviçre yaşamını benzersiz bir şekilde harmanlıyor. İster tarih meraklısı, ister doğa aşığı olun, ister sadece keyifli bir kaçamak arayın. Sankt Gallen herkese bir şeyler sunuyor. Hazırlanın ve bu gizli cevheri keşfetmeye başlayın. Sankt Gallen'in küçük ve sevimli olması, yürüyerek keşfetmek için mükemmel bir şehir yapıyor. Rengarenk cumbalı pencereleri ve Arnavut kaldırımlı sokaklarıyla iyi korunmuş eski şehirde dolaşın. Yerel yaşamın tadına bakmak için rahat kafeler ve pastanelere uğrayın. Şehrin yayalara uygun atmosferi yavaşlamanıza, ambiyansı içinize çekmenize ve her köşedeki hazineleri keşfetmenize davet ediyor. Zamanda geriye yolculuk, manastırlar ve tarih. Sankt Gallen'in kalbi, kuşkusuz UNESCO Dünya Mirası listesindeki manastır bölgesidir. Barok mimarisinin bir başyapıtı olan manastır kütüphanesi, görülmeye değer bir yer. İçeri adım atın ve süslü fresklere, karmaşık oymalı ahşap kitaplıklara ve antik el yazmaları koleksiyonuna hayran kalın. Hemen yanındaki Sankt Gallen Manastırı, göz alıcı bir barok katedrali barındırıyor. İkiz kuleli cephesi ve zengin bir şekilde dekore edilmiş iç mekanı, şehrin dini mirasının bir kanıtı. Manastırın avlularını ve bahçelerini keşfetmek için zaman ayırın. Şehrin kalabalığından huzurlu bir mola sunuyor. Manastırın büyüleyici tarihini ve Sankt Gallen'in gelişimi üzerindeki etkisini öğrenme şansını kaçırmayın. Doğanın kucağı, parklar ve rekreasyon. Tarihi hazinelerin ötesinde, Sankt Gallen aynı zamanda muhteşem doğal manzaralara açılan bir kapıdır. Şehir merkezine kısa bir yürüyüş mesafesinde, yemyeşil bitki örtüsüyle çevrili, birbirine bağlı üç gölet olan Dreiweiher'ini bulacaksınız. Bir kayık kiralayın, kıyıda piknik yapın veya sadece rahatlayın ve huzurlu atmosferin tadını çıkarın. Daha maceraperest olanlar için, çevredeki tepelerden geçen çok sayıda yürüyüş parkuru, şehir ve çevredeki Alplerin nefes kesici manzaralarını sunmaktadır. Panoramik manzaralar için yakındaki Sentis zirvesine yürüyüş yapmak şart.
Yerel yaşamı deneyimlemek, festivaller ve lezzetler. Sankt Gallen'in canlı etkinliklerini ve mutfak lezzetlerini deneyimleyerek yerel kültüre kendinizi bırakın. Yıl boyunca şehir, müzik ve danstan yerel el sanatlarına ve mutfağa kadar her şeyi kutlayan geleneksel festivallerle canlanıyor. En iyi rösti ile yenen lezzetli bir sosis olan yöresel spesiyalite Sankt Gallen Bratwurst'ı mutlaka deneyin. Tatlı bir ikram için geleneksel bir zencefilli kurabiye olan biberden bir dilim yiyin. İster antik tarihi keşfediyor, ister pitoresk manzaralarda yürüyüş yapıyor, ister yerel lezzetlerin tadını çıkarıyor olun, Sankt Gallen unutulmaz bir İsviçre macerası vaat ediyor. Gelin ve bu güzel şehrin cazibesini kendiniz keşfedin. İsviçre'nin Sesi artı kırk bir Haber'de bir başka keşif turumuzda görüşmek üzere. Artı kırk bir, İsviçre'nin Sesi kanalında takipte kalın.